Herkese merhaba. Umarım çok iyisinizdir ve kanalımıza hoş geldiniz. Kartlarımıza bugün beni özlüyor mu, ne düşünüyor sorusunu soracağız ve sizin ne yapacağınıza dair de yine kartlarla, yani güncel mevcuttaki enerjinizle bir yorum almış olacağız. Burada melek kartlarımı kullanacağım tavsiyeler için tabii ki. Kesinlikle kartlarıma bakıp kendi kafamdan bir tavsiye verme gibi niyetim yok. Onu söyleyeyim. Burada güncel enerjilere bakıp uyumlandığınız takdirde ilişki tipiniz her zaman diyorum hiç fark etmez. Ne tür bir ilişki içerisinde olursanız olun. Senaryo size uyduğu takdirde, yani enerjisel anlamda kartları hissettiğiniz, cümlelerden sizin hayatınıza dair bir şeyler bulduğunuz takdirde de sizin için uyumlu olacaktır. Şimdi şöyle bir kartlarımızı karıştırdıktan sonra hemen aklınızdaki insana niyetle bir bakalım. Azize, Kupa Dörtlüsü, Güneş, Değnek Beşlisi, Kılıç Prensi, Para Kraliçesi, Denge, Para Üçlüsü, Kupa Altılısı ve Değnek Dokuzlusu. Bu insanda size olan özlemden ziyade ben size karşı çok karamsar bir bakış açısına olduğunu söyleyebilirim. Sizi şöyle görüyor, düşüncelerinde şöyle bir şey var bu insanın size karşı. Hani bir yandan bu kişiyi beklediğinizi de biliyor. Bu insandan bir adım beklediğinizi de biliyor. Bunun farkında diyebilirim. Hatta şu an olduğunuz dönem içerisinde bu insan sizden birazcık duygu alamıyor gibi de gözüküyor. Duygularınızı geri çekmiş olabilirsiniz, yansıtmıyor olabilirsiniz şu an ona. Sizden emin olamadığı noktalar var. Ama bir yandan da evet, beklediğinizi düşünüyor, beklediğinizi biliyor. Ve burada bir Azize kartımız çıkmış. Şimdi ben bunun üstünde biraz durmak istiyorum. Bakın şimdi burada resmedilen Azize'nin elinde bir kitap kartı vardır. Yani böyle bilge, bir şeyleri bilen ya da böyle nasıl desem değerli, kıymetli bir kadını temsil eder Azize bize. Ve o benim Azizem dediği bir yönünüz var. Yani nedir bu o benim Azizem <laughs> dediği yönü? Bunu da biraz açayım. Enerjisel anlamda tabii ki böyle geliyor. Kutsalım, kutsal kadınım tarzı bir şey olarak düşünebilirsiniz. Bu insanı siz oldukça iyi gelmişsiniz onun hayatında. Ama şeyi fark edemiyor. Sizinle olan ilişkinin artık nasıl, ne tür bir ilişki içerisindeyseniz aranızdaki durumun potansiyelini göremiyor kendisi. Bu tür durumlara biraz daha karamsar bakan bir enerji içerisinde diyebilirim. Bu insanın kendi hayatında getirmiş olduğu yaraları var. Özellikle şu an gündeminde Gördüğüm kadarıyla çevreyle de böyle biraz başka insanlara da enerjisini akıttığı bir durum içerisinde. Özellikle ben aranızda bir uzaklık olabileceğini görüyorum. Şehir, mesafe uzaklığı ya da bu yoksa bile fiziksel anlamda bir uzaklık yoksa bile ruhani bir ayrılık ya da burada ayrılığa gidilmiş aslında. Duygular olmasına rağmen aranızda ben bu insanla fiziksel ya da mental olarak bir uzaklık içerisinde olduğunuzu, buna rağmen kişinin aslında size karşı bir şeyler yapmak istediğini ama ne yapacağını bilemediğini, yani çok fazla aranızdaki durumu ve sizin karakterinizi sizi sorguladığı bir dönem içerisinde. Dediğim gibi sizin hakkınızda bu insanın emin olamadığı bir takım durumlar var. Enerjisel anlamda evet bu kişiye iyi gelmişsiniz. Yani ne demek enerjisel anlamda iyi gelmek? Hani şöyle bir şey, çok yoğun duyguyla gelmiyor. Size aşık diyemiyorum o yüzden burada ama sizinle konuştuğunda kendisini farklı hisseden, iyi hisseden ve sizinle konuşmayı ya da onun yanında olmanızı seven bir karakter. Yani şu an duygusal anlamda çok bir şey vermemesine rağmen içindeki hissiyatı, sizin ona hissettirdiğiniz şeyi biraz daha anlamaya, biraz daha tanımaya çalışan bir insan ve zaten enerjisi olarak kendisi de Kılıç Prensi formunda geliyor. Yani bu kişiden bakın çok ani parlayan bir karakter bir kere kendisi. Özellikle hava grubu burçlarındansa, tabii burada kolektifte burçlar çok önemli değildir ama tutanlar olacaktır. Hava grubunu temsil eder çünkü kılıçlar bize biraz da. Ve şu özellikleri, bu insanın şu an enerjisi olarak şu özelliğini temsil ettiğini söyleyebilirim. Ani parlamalarda bulunabilen, tamam çabuk sakinleşebilen ama çabuk da parlayan ve insanlara çat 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 böyle lafı giydiren bir karakter yapısında şu an kendisi. Ve kendi hayatında da sürekli bu etkiler var aslında bu insanın gördüğüm kadarıyla. İnsanları pat pat siz olsun başkası olsun lafı söylüyor. Hayatında bir karar aldı mı üzerinde çok düşünmeden hemencik başlıyor. Biraz hevesli bazı şeyleri bir anlamda. Size karşı da bir hevesi var, yok değil. Ama emin olamadığı noktalar ve durumlar var. Sizi başarılı görüyor bu kişi her şeyden önce. Bunu da söylemek isterim. Ve bir şeyler yapması gerektiğinin farkında ama duygusal dünyasına çok karamsar baktığı için duyguları şu an daha mantıklı, daha mantıkçı yaklaştığı için o dengeyi çok da sağlayamamış. Yani bu insanın hem sizin hakkınızda dengelenmesi gereken bir konu var, hem de kendi duygusal dünyasında dengelenmesi gereken bir konu var. Yoksa o mutluluğu, istediği mutluluğu, yani sevgi boyutundaki O içindeki kendi mutluluğunu bulmasına çok güzel yol gösteriyorsunuz bu kişinin. Sizi düşündüğünde bile istiyor bunu. Sizi düşündüğünde bile fark ediyor bunu. Ama yara almış bir karakter. Özellikle güncel durumunda işte uzaklıklardan dolayı korkan, aranızda uzaklıklar girdiğini düşünen ve bu yüzden hevesi olsa da aniden bir şeyler yapmak istese de size karşı biraz daha geri duran, biraz daha kendini savunma moduna almış bir insan diyebilirim. Yani düşüncelerinde evet size karşı bir şey var içinde ama ne olduğunu tam olarak anlatamıyor kendisine ya da ne olduğunu tam olarak anlayamıyor kendisi de ama bir şekilde siz bu insanın hayatında bir yerde özellikle bakın duygusal dünyasında çöküş yaşadığı ve aslında bir karşı cinsten bir adım beklediği bir evrede bir ışık gibi doğmuşsunuz. Bu doğru. Bu doğru. Yani siz bu insanın hayatına girdiğinizde ya da bir ilişkiye başladığınızda ya da bir iletişime başladığınızda bu insan zaten kendi hayatında bir takım konuları, bir takım şeyleri oturtmaya çalıştığı bir evredeymiş. Siz bunların hepsine güneş gibi doğup bu insanın bilinçaltına, düşüncelerine ve onun iyileşme sürecine hizmet etmişsiniz. Ama o bunun ne olduğunu sorguladığı bir evrede diyelim biz buna. Sorguluyor yani. Kendisi de sorguluyor. Kendisi de karışık düşüncelerde. Kupa dokuzlusu, kılıç ası, değnek şövalyesi, kılıç şövalyesi, değnek kralı, kılıç dörtlüsü. Tamam, anladım ben şimdi. Şöyle bir şey. Bakın bu insan hafif cenek, <laughs> kendisini düşünen bir karakter şu anki enerjisinde, hayatında. Yani gerçekten biraz daha maddi konulara, dünyevi zevksel konulara kendini vermiş ve duygusal konuları sorgulayan bir karakter. Hani bunun yanında şöyle bir şey de var. Bu insanın siz ben olgusuyla çalıştığını görebilirsiniz. Yani çok ben ben diyen bir insan aslında. Her ne kadar bunu dışarıya yansıtmasa da evet yardımsever bir karakter olduğu tamam burada geliyor. Yani özellikle insanlara bakın toplum içinde beğenilmeyi seven bir insan bir kere girdiği yerde böyle konuşarak yani şöyle söyleyeyim ben. Tabiri caizse ağız yaparak, böyle diyeyim, ağız yaparak insanların dikkatini, ilgisini üzerine çekmeyi seven bir karakter. O yüzden yani o rol bile olsa onun için ona iyi hissettiriyor kendisini o dikkat çekme olayı. Ve böylece insanları kontrol altına alabiliyor zaten.
Böyle bir yapısı var. Bu insanda şöyle bir yapı da var. Hani istediği kişiyi elde etme diyeyim. Hani bu da tabiri caizse ama böyle konuşa konuşa bir şeyleri gerçekten başarabilen bir karakter. Sizi hayal ediyor. Evet, sizi bir yandan hayal ediyor. Ama dediğim gibi tam olarak ne düşüneceğini bilmiyor. Bu insanda bir iştah arttırma durumunuz <laughs> var diyor. Şimdi göbekli adam var ya. Ama nasıl bir iştah arttırma? Yani normalde duygusal şeyleri almaya daha kapalı bir insan olmasına rağmen sizi düşündüğünde bu duyguları, evet, bu duygusal iştahı artıyor bu kişinin. Hani siz onun çünkü zaten bir anlamda güneşi oluvermişsiniz. Anlatabiliyor muyum? Ona o ışığı vermişsiniz, verivermişsiniz. O anlamda sizi hayal ediyor ve sizinle beraber olduğunda aslında bir adım atarsa, bir şeyler yaparsa da sizin ona daha da iyi geleceğinizi biliyor. Hatta maddi anlamda da iyi gelebileceğinizi biliyor. Bilmiyorum bu ne alakaysa şöyle bir şey olabilir. Sizin mesela öyle bir enerji gücünüz vardır ki sevdiğiniz insanlar üzerinde. Hani birini sevdiğinizde arkadaş olabilir, bu aile ferdi olabilir ya da herhangi bir insanı aşık olduğunuzda, sevdiğinizde enerjinizi o kadar güzel veriyorsunuzdur ki bazen fazlasıyla. Karşı taraf çok güçleniyordur yani. Hani öyle bir etkiniz var bu insanın üzerinde. Genel olarak böyle olmasa da bu insanın üzerindeki etkiniz bu şekilde. Bu yüzden sizinle aslında yeni başlangıçlar yapmak isteyen bir kişi ama bakın yine kılıcını kaldırdı, görüyor musunuz? Biraz da sert. Biraz da sert bir abimiz diyormuş. <laughs> Yani biraz ani, biraz sert bir abimiz, ablamız ya da. Tamam, o doğru ama bir başlangıç yapmak istiyor. Yani şu an o indirdiği kılıcını bir kaldırmak istiyor. Bir hamlede bulunmak amaçlı ve yeni başlangıçlar yapmak amaçlı. Zaten şu an kendi hayatında ben bu insanın kariyer anlamında da yeni bir şeyler yapıyor olduğunu görüyorum. Ama bunun yanında bu size sunulacak bu fırsat aniden bir şekilde, sürpriz bir şekilde olarak gözüküyor burada. Bunun yanında daha sonrasında bu insan zaten size hem adım atmayı düşünen hem de bir şekilde gelecek olan bir karakter. Ama şimdi burada bir değnek şövalyemiz, bir de kılıç şövalyemiz var. Senaryo biraz şuna da dönüştü. Bakın burada bir değnek kralımız vardı. Değnek şövalyesi oluyor. Bir de kılıç şövalyesi, kılıç kralı. Ha, ne diyeceğim yani? Özellikle hayatınızda bir hava grubu, bir ateş grubu iki erkek varsa, mesela atıyorum hava grubu olan kişi yeni birisi ama ateş grubu olan kişi bir ex partner durumu mesela, böyle bir şey varsa ya da işte tam tersi bir durum. Neyse anladınız. İki erkek olanlar içinse ya da grupları, burçları bu olmasa bile bu özellikleri taşıyan, birisi otorite olmayı daha çok seven, birisi de daha böyle aniden hareketler yapan, keskin sözleri olan, biraz özgürlüğüne düşkün, biraz daha baskıcı bir iki erkek de gördüm. Yani bu şimdi gördüm ben bunu. Aslında siz bunlardan bir tanesini beklerken, bekleyiş içindeyken diğeri karşınıza çıkıyor ve sizin dileklerinizi gerçekleştirecek olan karşınıza çıkıyor.
Ama ikisi arasında kalabilirsiniz. İkisi arasında bir seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. Hani durumu anlatabildim mi? Çünkü kolektifte böyle bir durum da var olduğu geldi. Biraz şaşırttı bu beni, nasıl geldiyse. Aklınızdaki insanın düşüncelerine odaklandığımızda böyle bir senaryo da çıktı karşımıza. Herkes için uyumlu olmayacaktır. O yüzden üzerinde çok kısa duruyorum. Ama böyle bir şey olduğunu da bilin açıkçası. Yani iki kişi size adım atabilir. Ve siz bir seçim yapmak durumunda kalabilirsiniz. Çünkü aklınızdaki kişi dediğimde özellikle aklında iki kişi olanlar için ya da aklında eskiden getirdiği bir kişi de olup aslında unuttum sanıp unutmayanlar için buraya lütfen dikkat edebilirsiniz. Ama tek kişi olanlar için de durum bu şekilde. Size gelecek olan bir adım var. Hatta atılmış bile olabilir ama bu insanın biraz daha kendi içerisinde dengelenmeye ihtiyacı var. Ve kendi hayatında pişmanlıklar duyan bir karakter bu. Sizi de düşünen ve düşündüğünde artık pişman olmayacağı bir şey yapmak isteyen. Yani attığı adımda, geldiği takdirde hayatının geri kalanında bir şekilde pişman olmak istemiyor. Çünkü ne dedik? Duygusal dünyasında dilekleri var. Ve bu dilekleri, bu duygusal dilekleri gerçekleştirmek istiyor. Bu başlangıcı bu yüzden istiyor bu insan diyebiliriz. Devam edelim. Yani şey beni çok güldürdü. Bir değnek kralının değnek şövalyesine dönüşmesi ve başka biri de olması. Burada demek ki kolektifte ya aklında iki kişi olanlar ya da ex-next <laughs> arasında kalmış olanların olabileceğini de getirdi bana. Tarot'u çok seviyorum ya. Çok büyülü bir dünya değil mi? Tamam. Ay attı kendini. Kudret ve boşluk. Boş deste geldi. Örtünme. Evet. Evet evet bakın. Atemde hava tam örtünmenin altında değnek şövalyesi. Yani dedim ya, geçmişten unuttuğunuzu sandığınız ya da yok canım bu olmaz deyip üstüne kapattığınız birisi bitmemiş olabilir. Sadece örtmüş olabilirsiniz o kişiyi. Bunu bir söyleyeyim burada ben.
Kıyamet, asranta, yalan, çöl, anahtar. Tamam, bakın şimdi şöyle bir durum söz konusu. Hayatınızda yeniye açık olmanız gereken bir zaman sizin. Artık eski ilişkiler ya da eski partnerler için dinlememeniz gerektiğine dair açılımı bir şey aldım ben burada. Çünkü buna dair bir pişmanlığınız olabilir. Özellikle ben sizin iki kişi arasında kalabilecek olduğunuzu ya da kalıyor olabileceğinizi ya da cümleyi şu an kuramıyorum, siz anladınız. Hani burada farklı bir olay dönüyor yani. Açılımı çok farklı niyetlerle aldık ama size yalan söyleyen bir taraf var ya da sizin kendinizi kaptırdığınız bir yalan var olarak gözüküyor bu olayın içerisinde. Çünkü ya şöyle bir şey, aklınızdaki insanın söylediği bir takım yalanlar var ve yani bunları çok güzel gizliyor. Ya da dediğim gibi sizin aslında aklınızda iki kişi var ve bir tarafı örtmeye çalışıyorsunuz. Ya da o sizi çoktan örtmüştü ama bu kişi gelmeye çalışıyor. Yani ben daha senaryo uyum şey yapmayacağım. <laughs> Konuşamıyorum bile artık. Senaryo söylemeyeceğim. Direkt enerjisi olarak yorumlayacağım size. Siz zaten anlayacaksınız durumu yavaş yavaş. Kutsal bir şeyler verilmiş size. Daha öncesinden aslında bir güç, hatta bu biraz böyle kupa asını da anımsatır. Duygusal yeni fırsatlarınızın olduğuna dair bir durum söz konusu ve bu size iyi gelecek. Çünkü sizi hissettiğiniz boş durumdan, boşluktan kurtaracak olan durum bu. Ve şimdiye kadar örttüğünüz şeyler, aslında gizlediğiniz ve sakladığınızın, kendinizin belki o karanlık yönleri ya da geçmişe dair kapattığınız konulardan biri çıkıp gelmesi çok olası hayatınıza. Ama bu kişiye karşı biraz bencilleşeceğinizi görüyorum. Artık kendinize düşüneceğiniz bir evreye gireceğinizi düşünüyorum. Masum olarak karar vermeniz gerekiyor. Yoksa iki kişi arasında kalabilmeniz çok normal. Bu ilişkiyi bir yalan ilişkisine döndürebilirsiniz. Ya da bu taraflardan bir tanesi yalan söylüyor. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Yoksa çok pişman olabilme durumu var. Hatta bir çöl kartı da çıkıyor yalandan sonra. Yani bu yalan her türlü seni bir çöle, bir yokluğa sürükler diyor. Pişmanlık duyarsın ama merak etme. Bazı durumlarda özellikle ilişkisel fırsatların durumunda anahtar senin elinde verildi. Yani senin bir mantığın, aklın ve duyguların bir hareket ettiğinde de kendi dileklerini gerçekleştirebilecek bir güce sahipsin. Kendi duygularınla ve aynı zamanda zihninle hareket etmen gerekiyor ama zihni o karanlık yanlarından, örttüğün yanlarından kurtarmak zorundasın. Hiç yalana bulaşmayın. Bu size gerçekten bir boşluk getirecek ve yalan söyleyen insana da gelmek isteyen, hayatınıza girmek isteyenlerden yalan söyleyen kişiye karşı da tedbirli olmanız gerekiyor. Yoksa burada bir kıyamet sizi bekliyor her şeyden önce.
Yani tamamen bir yokluk içine gidebilirsiniz. Kudretle açıyorsunuz, dileklerinizin olmasıyla açıyorsunuz kartlarınızı. Bazı olaylara ve kişilere çok daha farklı açılardan yaklaşmanız gerekiyor. Aksi takdirde pişman olursunuz ama ben yüksek oranda sizde bir anahtar olduğunu ve bunu kendiniz için, bu ilişkiyi ya da bu kişiyle olan durumu ya da bu kişilerle olan durumu kendiniz için en iyi şekilde sonuçlandıracağınızı söyleyebilirim. Ve şöyle bir şurayı kaldırıp melek mesajlarımızdan da alalım. Sizin için tavsiyelere bakalım. Şöyle 3 tane melek mesajı alalım. Siz 1, 2, 3 şeklinde seçip dinleyin. Hatta 3 tane de tanrıça mesajı alalım. Seçip dinleyebilirsiniz. İsterseniz 2 tane de seçebilirsiniz. <laughs> İsterseniz soru sorarak üçünü de dinleyebilirsiniz. Evet, öyle yapalım. İstediğiniz bir kartı seçip soru sorun. Ya da lütfen hepsini seçip de soru sorun. Yani siz bilirsiniz ama <laughs> konuşamadım. Tamam. Tanrıça mesajı da alacağım. Şöyle, bu birinci kartımız. Bu ikinci soru için ya da sorduğunuz tek soru için olsun. Bu da üçüncü. Tamamdır. Şöyle seçebilirsiniz. Ve sorunuzu sorun lütfen. Ben birinci kartlarıma bakayım, hemen cevaplayalım. Toprak Ası ve Sarasvati geldi. Özellikle maddi anlamda bir soru sorduysanız burada kesinlikle ve işle, bakın maddi anlamda ve kariyer anlamında bir soru sorduysanız kesinlikle gelecek vadeden bir girişimden bahsediyor. Önemli işlere adım atacağınızdan ve sizin için bir bolluk akışı olacağından. Bunun yanı sıra sorduğunuz soru bir iş kariyer sorusu değilse, manevi bir soruysa, duygusal bir soruysa da bu anlamda da istediklerinizin gerçekleşeceğini, hatta bunun uzun soluklu olduğunu söyleyebilirim. Kendini yaratıcı etkinlikler yoluyla ifade et dedi Tanrıça kartımız. Bir sanatla uğraşıyor olabilirsiniz ya da şu an olacak olan konu sizin o enerjinizi resimle, sanat dalıyla, herhangi bir şeyle ortaya çıkaracak olabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Buradan, bu görsellerden yardım da alacaksınızdır. Ben özellikle görsel diyorum. Bir resim çizme konusu ya da bir boyama, bir şey söz konusu olabilir. Ama sorduğunuz soruya dair size bir bolluk akışı olacağını söyleyebilirim. Maddi ya da manevi önemi yok. Bu geleceğinizi olumlu yönde etkileyecek birinci kartı seçenler.
Şimdi şöyle bir ikinci karta da bakalım. Evet. Duygusal bir soru sorulmuş gibi aldım. Su şövalyesi ve Pele geldi. İlahi tutku. Size bir aşık olma ya da evlenme teklifi geliyor. Onu söyleyebilirim. Artık zaten duygusal duygularınızı dengeleme ihtiyacı içerisine girmişsiniz ve bu kişiyle özellikle sosyal medyadan ya da sosyal bir etkinlik davetinden tanışabilirsiniz ya da beklediğiniz teklif, istediğiniz şey size sosyal bir etkinlik içerisine gelecekmiş gibi geliyor. Ve Tanrıça kartımda diyor ki kendine dürüst ol. Kalbinin gerçek arzusu ne? Yani istediğim bu evlenme teklifi ya da bu teklif ya da bu aşık olma ihtiyacıysa evet, senin için bir su şövalyesi yolda. Ama senin bunu ne kadar istediğin çok önemli. Ne kadar sevgide olduğun çok önemli diyen bir kart. İkinci kart seçenler için de böyleydi. Bir de üçüncü karta bakalım. Ateş onlusu ve yeşil tara. Evet, burada biraz stres sorunları olan bu kartı seçenlerin ben biraz stresle ilgili sorunları olduğunu düşünüyorum. Ve zaten öyle de yazıyormuş. Çok fazla iş bir arada oluyor olabilir şu an sizin için. Başkalarından özellikle sorduğunuz soruyla ilgili başkalarından yardım almanız gerekiyor. Çünkü hayatın sizin için dengesini kaybettiği gözüküyor. Burada özellikle dikkat etmezseniz kendinize ve düşüncelerinize stresle ilgili sağlık sorunları yaşayabilirsiniz ve çok rezone gelmiş. Her şeyi kendi başına yapmayı denemek yerine başkalarından ve benden yardım iste. Ya dua ile Allah'tan yardım istiyoruz burada ya da neye inanıyorsak ondan yardım istiyoruz ve insanlardan yardım istemeniz gerekiyor. Yani bu sorduğunuz konu hakkında size yardım edecek kişiler bunu sorduğunuz insanlar olacak. Buna dikkat etmeniz gerek diyebilirim üçüncü kartı seçenler için de. Umarım sizin için faydalı olabilmişimdir. Eğer açılımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz ve bana rezone olduysanız kanalıma abone olabilirsiniz ve benden özel açılım almak isterseniz aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresim ve mail adresim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.